Merhabalar, ben Alperen Zeynel. Bugün sizlerle karpal tünel sendromu hakkında konuşmak istiyorum. Karpal tünel sendromu üst ekstremitenin en sık karşılaşılan sıkışma nöropatisidir. Yani median sinirin karpal tünel içerisinde sıkışmasıdır. Nedir karpal tünel? El bileği eklemi içerisinde bulunan şekilsiz kemiklerle birlikte yumuşak dokuların oluşturduğu bir kanal sistemidir. Bu sistemin içerisinden tendonlarla birlikte median sinir geçmektedir. Sıkışma sonrasında hastalar genellikle bize avuç içerisindeki ağrı ve parmaklarda uyuşma şikayetiyle başvurmaktadırlar. Nedir bu tünel içerisindeki sıkışmanın nedeni? Yani genellikle basınç artışına sebep olan ödem, tendon inflamasyonları, bazı hormonal değişiklikler sebep olabilmektedir. Tedavi kısmında ise fizik tedavi ve cerrahi seçeneklerimiz bulunmaktadır. Genellikle yeni başlangıçlı hastalıklarda atelleme, nonsteroid gibi, enjeksiyon gibi grupları tercih ederken ilerlemiş ağır vakalarda ise cerrahiye başvurmaktayız. Bunu da açık ya da endoskopik şekilde transvers karpal ligaman dediğimiz dokuyu gevşeterek sinir üzerindeki basıncı azaltıyoruz. Hastalarımıza sağlıklı günler dileriz.